Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, Koç burçları için neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Bakalım. Kılıç yedilisi, kupa beşlisi, değnek beşlisi, Azize kartı ve kupası. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Ve kılıç onlusu. Öncelikle sevgili koçlar, burada bir ihanetten, bir haksızlıktan veya hak ettiğiniz değeri görememek gibi bir durumdan dolayı biten bir ilişki ama hala bu kişiye karşı bitiremediğiniz duygularınız var. Bunun için kendinize karşı çok mücadele veriyorsunuz. Beni kırdı, beni üzdü, beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı, benden bir şey sakladı. Çünkü bu Azize kartıyla beraber aslında bir sırrın ortaya, bir ihanetin ya da bir size yapılan haksızlığın arkanızdan dönen bir oyunun olabilir. Ama daha çok böyle bir duygusal hayatınızla ilgili bir enerji verdi bana burası. Bir haksızlığa uğramışsınız, bir şeyleri bitirmişsiniz ama yaralı bir şekilde bitirmişsiniz. Bakın, çok yara aldım, çok kırıldım, çok kırıldım, çok yıprandım. Evet, bir şeyleri bitirdim, bitirme kararı aldım ama hala bunun duygusal olarak etkisini yaşıyorum. İç dünyamda hala kendime karşı öfkem, kızgınlığım var. Nasıl inandım, nasıl tolere ettim gibi. Bakın, bu kişiden size belirli bir vakitte haber gelecek. Ve bu kişi aslında biraz böyle bir bekleme enerjisi içerisinde. Çünkü bu kişi hatasının farkında. Kılıç yedilisiyle beraber, yani burada bir tilki enerjisi, bir ihanet enerjisi, bir kandırma enerjisi var. Ama bu kişi arkadaşlar sadece biraz daha zamanın geçmesini bekliyor size adım atmak için. Bakın, böyle bir isteği, niyeti var. Aslında sizin böyle bir bilinçaltınızda Azize kartı, Ay burcu tarafı, özür dilerim, Ay tarafından yönetilir. Bilinçaltımızı temsil eder. Yani siz de aslında ne kadar öfkeli, kızgın olsanız da bu kişinin size gelmesini istiyorsunuz. Her şeye rağmen. Peki. Şöyle bir kart daha çekelim. Tam olarak bilinçaltınızda geçen ne? Duygularınız var. Ama bu kişinin gerçekten kendi hatasının farkına varıp şeyleri düzeltmesini mi istiyorsunuz? Yoksa pişman olup geri gelmesini mi? Yani size yaşattıklarını yaşamasını mı istiyorsunuz? Soralım kartımıza.
Aziz kartı. İlahi adalet tecelli etsin. O bana ne yaptıysa o da aynısını yaşasın. Bakın hem Aziz hem Azize. Artık onun yüzünden kimseye güvenemiyorum. Hep ön yargım oluşuyor. Hayatıma çıkan ya da çıkacak olan kişilere karşı bir ön yargılı olacağım korkusu, endişesi taşıyorum. Ve ölüm kartı. Bakın. Yani tamamen diyorsunuz ki bu kişi pişman olup geri gelsin. İlahi adalet tecelli etsin. Bana yaşattıklarını yaşasın. Ben bu durumu tamamen kapatacağım. Zaten arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu kısımda uyumlanan arkadaşlar. Yani bu aslında size zarar veren bir toksik ilişki niteliğinde. Çünkü ölüm kartı diyor ki zaten bu bitmesi gerekiyor. Ama siz direndiniz, siz görmemezlikten geldiniz, siz duymamazlıktan geldiniz. Siz o kadar çok tolere ettiniz ki bazı şeyleri. En çok öfkelenmenizin, kızgın olmanızın nedeni aslında kendinize. Nasıl buna müsaade ettim? Bu kişi ilahi adaletle yani ilahi adalet tecelli edecek ve gelecek. Siz de bundan sonra tamamen bu sayfayı kapatma kararı alacaksınız. Duygularınız var ama öfkeniz daha ağır basıyor. Bakalım kartlar neler söyleyecek Koç burçları için. Aşıklar kartı, değnek altılısı, büyücü kartı, denge kartı ve tılsım altılısı. Öncelikle arkadaşlar aşıklar kartı evet bir aşk kartıdır ama bir anlaşmayı, bir ortaklığı, bir kararı da simgeler. Zaten evet kartıdır ve en temel anlamı da bir karar verme kartıdır. Burada size bir teklif sunulacak. Burada bir iş kurma, bir yaratım enerjisi var burada çünkü büyücü kartıyla beraber ve bir takdir edilme. Yani yapacağınız bir ortaklıkla, kuracağınız bir ortaklıkla bir başarı elde edeceksiniz. Ve bu başarı çevreniz tarafından takdir edilecek. Belki ilk zamanlar biraz kararsız kalabilirsiniz, ikilemde kalabilirsiniz ama aşıklar kartı ki bu gelecek olan teklife evet diyeceksiniz. Ve bir ortaklıkla siz bir başarı elde edeceksiniz. Bir zafer kazanacaksınız. Bakın iki kart çıktı burada. Bakın ikilemleriniz olmuş olacak, özür dilerim. Biraz zamanı bırakabilirsiniz, askıya alabilirsiniz ama evet diyeceksiniz. Ve bu daha çok işle ilgili bir durum arkadaşlar. Yatırımla ilgili bir durum. Kartlar bizlere Koç burçları için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Değnek kraliçesi sizi temsil ediyor arkadaşlar. Değnekler ateş elementini, değnek kraliçesi ise sizi Koç burcunu temsil eder. Tılsım prensi, imparator, tılsım kralı, ve tılsıması. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle burada aile içerisinde bir parasal durum var. Ve bu parasal durum daha çok miras, bir yatırım, bir şeyler alıp satmak gibi olay da olabilir. Çünkü buradaki olayın kontrolü sizin elinize geçiyor. Ve sizin bir adım atmanızla beraber bu durum sonuçlanacak. Biraz böyle bir sabırsızlık enerjiniz var. Yani bir an önce bu olayın olup bitmesini istiyorsunuz ama kartlarımız diyor ki sakin olun. Yani fevri bir hareketle yapacağınız bir davranış, söyleyeceğiniz bir söz olayın gidişatını değiştirebilir. Yani olumlu giden bir süreci olumsuza döndürebilirsiniz. Bu yüzden sakinliğinizi koyun, sağlam adımlarla adım atın ve tılsım prensi tılsım ası. Bakın bu olayın çözülmesi hem güzel bir para, bir nasibin elinize geçmesine neden olacak. Hem de arkadaşlar hayatınıza çok güzel bir de kapı açılacak. Bakın tılsımlar peş peşe. Tılsım kralı, tılsım ası, tılsım prensi. Yani parasal anlamda güzel gelişmeleriniz var bu dönemde. Sevgili koçlar. Evet. Genel enerjilere niyeten 3 kart daha çekelim. Değnek kralı, değnek şövalyesi ve asılan adam. Şimdi bu dönemde askıya aldığınız durumlar tekrardan bir gündeme gelecek. Bir hareketlenme söz konusu. Özellikle istekleriniz ve niyetlerinizle ilgili. Bakın değnekler sizi ateş elementini temsil ediyor. Aynı zamanda isteklerimizi, arzularımızı, tutkularımızı temsil eder. Askıya aldığınız bir niyetiniz ve çok böyle bir arzuyla bağlandığınız bir durum. Bu dönem tekrar kararlılığınızla gündeme gelecek ve siz bu durağan enerjiden, sabit enerjiden, yani askıya aldığınız bu durum için bir girişimde, bir harekette bulunacaksınız. Ve bunu elde edeceksiniz arkadaşlar. Değnek kralı. İstediğimizi elde etme. Bunun müjdesini verir bizlere. Bu dönem biraz hareketli bir dönem olacak sizler için sevgili koçlar. Bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.